Dem vaktidir. Kalbimin kıyam demi, aşk demi. Bozulmuş tövbesiyle bekler iken Adem'i. Dem ki hesap sorarak nefs adlı huysuz ata, ruh emzirme vaktidir ağlayan kainata. Koyulaşır sükutum, kün emri kudüm sesi, meleklerce dikilir ruhumun elbisesi. Dem sazım, gamküsarım, elifçe dertli neyim? O inlerse mamurum, susarsa viraneyim. Aşka nasıl baktıysam, aşk öyle gördü beni. Celbimdi sefer emrim, kalplere sürdü beni. Atlas kanat getirdim Belh diyarından dosta, Davudi bir yakarış neydim şebi arusta. Dost vardı benden içre, var olmama nedendi. Bir iğnenin gözünden gel içeri gir dendi. Hudut bilmez toprağım, gönüller oldu yurdum. Nefsimi dara çekip cümlemi fecre kurdum. Yol benim, yoldaş benim, vesileyim, vasılım. Kadim bir anlatıdan, muhabbetten hasılım. Adem'e yandım durdum, düşer ise gümana, dem sığınma demidir göğsündeki imana. Tesbihim tevekkülden, yar her bir habbesinde, beyaz bir dua oldum ben aşkın kubbesinde.
Kalpler.
Dem soluksuz sıfatsız pervane olma demi, nun kapısında bekler canı aşk müstahdemi.
Azrail okuntusu, kimse kalmasın yasta. Ben vuslatın sesini duydum şeb-i arusta. Ben vuslatın sesini duydum şeb-i arusta.